Barış agalarla buluşma.
Ben kırk geçe deyip kırk geçe burada oldum. Tam.
Birinci aga, ikinci aga, diğerleri gelmedi.
Bak ben hayatımda ilk defa bu kadar
Aa, yaz tatiline dokuz ay kaldı. Okuldayız. Şaka maka. Burası bizim sınıf değil ama.
influ hazırlık yapıyorum.
Dıt dıt dıt. Abi şaka gibi. Arkadaşımla, şuradaki arkadaşımla.
Ben buraya oturdum.
Abi en uçtayız ya. En uçtayız. Aşırı en uçtayız ya. Çok aralıktayız. Birimiz üst kat en sonda. Birimiz alt kat en sonda ama ters taraflar. Öyle düşün.
Burada bir şeyler yapıyor.
Yer seçiyorlar.
Orada yatmadım.
Seçebilecekler inşallah. Evet arkadaşlar, ben bugün ders anlatıyorum. Dersimiz felsefe. Var mısın yok?
Ya kanka gerçekten en keyifli sensin şu an.
Bunların sınıfının koridorundayız ve karanlığa bak. Bizim de böyle gerçi. Düt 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 düt.
Orta biraz tehlikeli.
Herkese el sallasın gelsin.
Biraz değil, bayağı tehlikeli.
Bunları bulmak için okul tavaf ediyoruz belki. Evet, bunları verecek.
Evet.
Okul açıldı. Aa, çekmiyormuş. Düt düt düt. Ben. <laughs> Okuldan erken çıktım. Harbiden. Tek ama yani. Ben önce videoyu da bir alayım. <laughs> Naz gitti. Duvar. Ay, arabaya çarptım neyse. Naz'ı bıraktık. Şu an bizim normal saatte geldi. Çıkarlar birazdan, doluşma olur buralara eminim. Şimdi eve geldim ben de. Eve gireceğim. Bye. You.